Evet değerli dostlar. Bu dersimizde de yine bir ayet-i kerime okuyalım. Estağfirullah. İnne bedşe rabbike leşedid diyor Allahu Teala Buruç suresinde. Rabbinin zalimleri kavrayıp tutması çok şiddetlidir buyuruyor. Evet, Allahu Teala Kur'an'da ve birçok ayet-i kerimede zalimin zulmünün hiçbir zaman yanına kâr, kâr kalmayacağını ifade ediyor. Yani çünkü Allah'tan hiçbir şey gizli kalmaz. Siz ne kadar perde örterseniz örtün, ne kadar kılıf bulursanız bulun, ne kadar kendi çevrenizle, itibarınızla yalan dolan milleti örtbas ederseniz edin. Ama Allah'ın yanında hiçbir şey gizli tutamazsınız. Yaptığınız hileleri, dolanları, iftiraları, sahtekarlıkları hiçbir şekilde Allah'tan gizleyemezsiniz. Onun yanında her şey açık ve beyandır. Onun için zalimin zulmü hiçbir zaman ziyanına kâr kalmaz. Bu dünyada bir şeyleri halledebilirsiniz. Mahkemeyi örtbas edebilirsiniz, hakimi satın alabilirsiniz, satın alabilirsiniz, rüşvet verebilirsiniz, susturabilirsiniz, istediğiniz gibi konuşturabilirsiniz. Ama ya mahkeme-i kübrada, ya o büyük mahkemede, o büyük hakimin huzurunda ne yapacaksınız? Çünkü orada yalan geçmez, hile geçmez, rüşvet geçmez, para geçmez, makam geçmez, niyet itibar geçmez, geçmez oğlu geçmez. Orada sadece Rabbinizin huzurunda dilinizle değil, bütün azalarınız Allah'ın izniyle dile gelir. Eliniz konuşur, ayağınız konuşur, derileriniz konuşur, diğer azalarınız konuşur. Ve hiçbir şey gizli kalmaz, yalan da söyleyemezsiniz. Evet, orada mazlum hakkını alır. Eğer mazlum bu dünyada zulümlere rağmen, işkenceye rağmen imanını muhafaza etmişse, Rabbisine güvenini muhafaza etmişse ve bu dünyadaki hayatı zehir olmuş da olsa, bu dünyadan da yaşayamadan göçüp gitmiş de olsa orada hakkını alacaktır mutlaka. Evet, zalim de hakkını alacaktır. Yani birisi cennetle mükafatlandırılırken biri de cehennem ateşiyle yaptığı zulmün karşılığını bulacaktır. Şu üç günlük dünya bu zulümler için değmez. Asıl hedef ahiret olmalı. Kazanılmaya çalışılması gereken yer orası olmalı. Şu üç günlük dünya, ahiret hayatının bir gününe bile tekabül etmeyen şu dünya hayatı bu zulümlerin hiçbirisine değmez. Hedef ahireti, ebedi saadeti kazanmak olmalı.